Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Ee, bugün sizlerle G T A beş oynuyoruz ee, ve yanımızda Cengiz var. Ee, ve bugün ve bugün e, garaj turu yapacağız.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Gel lan Cengiz. Enter the garage diyek.
Geliyor.
Hmm, bak bu arkadaşlar, e, burası e, en kötü garajım. Burada hani çok saçma sapan arabalar var. Yani aşırı saçma arabalar var. Bak mesela B M X.
Baya baya.
Mesela şu. Bu nedir abi? Mesela bu.
Abi bu ne arkadaş ya?
Ama bak, ama bak şunu, şunu çok seviyorum.
Bak. Hangisi?
Ama bak, ama hayır, en, en çok sevdiğim araba bu benim. Bu.
Siyah.
Siyah, full armorlu. Baksana yanlarına.
Aynen.
Bu, bunu da öylesine yaptım ben. Tabii para çok olunca. Ama şunlar motorlar, mesela motor yarışında çok şey yarıyor. Özellikle şu. Hakuçu muydu? Neydi lan bunun adı? Şurada Hakuçu işte buymuş. Aynen.
Herhalde.
Bu da neydi bu? Dinka mı olması gerekiyordu bakayım. Aynen, Dinka Double T.
Doblo.
Şimdi atlı bir Cengiz şey, öbür garaja gidelim. Arkadaşlar öbür garaja gösterelim.
Başkan
<laughs> Şimdi işaretleyeyim bir dakika. Onun neresin lan? Ha. Şimdi şuraya gidelim. Arkadaşlar bu garaj süper arabaların olduğu bir garaj. İşte X seksenden tutun. Allah. <laughs>
Bayağı uçtu.
X seksenden tutun işte sekiz yüz on bir.
Ana kullanamıyorum.
Hayır hayır. Hayır kullan, hadi kullan.
Ana. Kullanamıyorum.
Eee ya bilemezsin işte. Atla atla.
Aç hadi. Aç hadi.
Açmam oğlum ben. Niye açayım? Millet hı-, hı-, hırkız olmuş.
Neyse abi. Aslı var, hırsızı var.
Şerefsizi var. Tabii tabii küfür ediyor ya. Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar bir de bu, e, Cenk, lan bir sus lan şerefsiz.
Vay.
Arkadaşlar bir de bu şey, e, e, Cengiz'in e, Çılgın Adam diye bir tane şey var, kanalı var. Abone olsanız kardeş kanalımızdandır. Abone olsanız sevinirim. Ayda şarjım bitiyor lan. Neyse dur. Aha evet arkadaşlar, burası süper arabalar. Dur bir dakika, bir şarjı takalım.
Hangisi lan?
Bek-, bekle. Burası süper arabaların olduğu bir garaj. Hemen bir girelim, bunlara da bakalım. Aha girmiyor ha. Evet arkadaşlar bu arada, e, hani mesela hangi arabayı istediğinizi söylerseniz hani bana veya şu renkte şu renkte yap falan derseniz tabii ki yaparım. Hani istediğiniz arabayı sürerim.
Kapını aç.
Zil inşallah.
Bak Bunu aç.
Tamam dur. Gel.
Baskını yaptırtma, tamam. O yeşil araçlar.
Tamam. İşte bu, bu oyuna en son gelen güncellemeyle geldi, konuşamadım. <laughs> yedi yetmiş. Bu bak, bu yedi yetmiş adı. Seven.
Ha doğru doğru.
Ee, bu bu Chrome, e, Chrome pardon adı Chrome değil.
İki.
E, Reaper, Pegasus Reaper.
Zenci.
E, bu Zentorno zaten, buna yabancı değilsiniz.
Ha zenci.
Bu T yirmi. Bu sekiz yüz on bir işte. Aa ulan burada X seksen Proto vardı. Aa patladı değil mi lan, unuttuk onu. Bu
Bu ne bu? Ha sekiz on.
bu sekiz yüz on bir kanka. Bu da full full armorlu, neydi lan bunun adı? Ee, e, Benfekatör.
Benefactor.
Aynen, konuşamadım yine. <laughs> Bu F M G zaten, bunu bunu biliyorsunuzdur. Aralarında en sevdiklerimden bir tanesi budur. Bunun adı neydi? Bunu da unuttum.
Bu mu?
En üst aynen. Oğlum arabanın rengine hastayım lan.
Nerede?
Ve bu, bu, bu bunlar <laughs> bun, bunlar eski araba ama bunu da seviyorum.
Ne yapacağız? Önce bu kadar. <laughs>
Hadi gel kanka bir şehre gidelim. Şununla gidelim öbür, öbür garaja.
Hangi araç bu? Ha, tamam.
Bin bin.
Atla bebek.
Hadi gidelim. Yapıştıralım. Gitmiyor lan. Ha. Öbür, öbür garaj zaten ben bütün yakın şey konuşamadım. <laughs> Bütün garajlarımın hepsini şey yakın aldım. Ha, Merve'dir arıyor. Arabam patladı ya. Arkadaşlar yukarıda bak.
Burada mı? Bekliyor mu?
Oğlum burası değil. Bak e, arkadaşlar bir de şey gelecek. E, ayın on ikisinde rally arabaları güncellemesi gelecek. Çık geldiği anda ben hemen size onu göstereceğim. Çünkü çok güzel olacağına inanıyorum. Bence çok müthiş olacak rally, rally arabaları. Anında alacağım, full modifiye yapacağım.
Yarış aracı geldik be.
Hmm, aynen.
Yarış aracı.
Evet. Arkadaşlar burası. Gel gel kapıyı çal gel. Burayı görmen gerekiyor yoksa ölürsün.
Aç kapıyı. Kırdıkla kapıyı. on saniyen var.
Kırılan kapıyı.
on saniye oldu. beş saniyen kaldı tamam.
<laughs> Bu burası Lowrider'lar.
Bir pipi aracı.
Bak şimdi bak, şu arabayla şu araba aynı biliyor musun? İşte bir tek e, dev lastik geliyor.
Ha bunlar şey araçlar ya.
Bu Karin Sultan.
Lowrider. Zıplayan araçlar.
Aynen. Lowrider zıplıyor bunlar. Zıplı çıktı yapıyorlar. Hmm, bu bu adını bilmiyorum ama en çok sevdiğim bu ya. Neymiş?
Hangisi?
Mobun custom. Bu kanka var ya. Bu araba bir hoparlör takmışım. Amfi falan. Full.
Bakayım.
Hatta hatta onunla çıkacağım dışarı bak.
Ha gözüküyor burada. Sarı renk. Yok sarı renk.
Ya bu arabayı böyle sıkıldım diye yaptım. Bunu çok sevmedim ama güzel yani. Bu tabii ki bu bunu biliyorsunuzdur. Neydi lan bu? Banshee, Banshee. Bravo da Banshee.
Bakayım. Yeşil araba.
Güzel o ya. Bunu da seviyorum. Bu arada plakalar özel yani. <laughs>
Ne plakası?
Batu yirmi dört kanka. Ama şu arabanınkini yapmayı unutmuşuz.
yirmi dört ne alaka?
yirmi dört anlamazsın, boşver. Bu, bunu da seviyorum. Bu, bunun, bunu için çok güzel yaptım ben. Şu.
Çok bu, bu da zıplı araç değil mi?
Hepsi zıplıyor kanka bunların.
Hepsi değil mi? Hepsi hepsi.
Evet ama hayır, bir tek şu, şu zıplamıyor. Şu var ya, Karin Sultan var ya. Tam yanındaki.
Bu, bu da atlamıyor bak. Bu da atlamıyor.
Hayır, şu zıplıyor.
Ama bu çok atlamıyor bu.
Bu, bu da zıplıyor. Bu zıplıyor. Bunların hepsi zıplıyor oğlum.
Yok bu atlamıyor çok bu.
Bir tek e, Banshee ile Sultan zıplamıyor. Hadi gel. Bak şu arkadaşlara bunu göstermek istiyorum.
Çalış oğlum o zaman. Hangi araç?
Bunu bak şimdi bak. E, e, kapılarında zaten full bas var.
Kapıyı aç yok oğlum.
A, ay, a, arabada ne şu an?
Aç müziği.
Bekle bekle.
Ankara namı aç. Hadi oynayalım.
<laughs> Ankaralı Namık bekle.
Aç.
Motorunu açalım ondan sonra. Bak bak şimdi iki dakika bir sessiz ol.
Bak bakayım.
Bak bak mo- şey şarkı nasıl geliyor, şarkının sesi.
Bak şarkı yok mu lan burada?
Bilmiyorum ki. Bak şimdi bak. Bak arkadaşlar şu şu basa bakın ya. Aha kopuyor.
Eller yukarı.
Çıktı oradan. Oğlum bu arka kapı niye açılmamış? Açık mı acaba? O yarıda kalmış.
Çıldırma zamanı.
Hadi bin bin hadi bin. Uğraştırma beni hadi.
Arkaya atlayamıyor mu lan?
Bin kanka bak.
Dur, nereye gidiyorsun? Atla. Arkaya atlıyorum ya buna.
Dur bekle. Dur bir dakika.
İleride şoför.
Kapıları, kapıları kapatayım dur.
Tamam kapat.
Tamamdır. Kapanmadı oğlum.
Herif açık kapattı.
<laughs> Kapanmaz.
Böyle kaldı.
Kapanmaz lan, dur dur.
Tamam, açık kalsın böyle hoş. Hoş oldu böyle, çok hoş.
Dur bekle, kapattım galiba, yok.
Yok yok kapanmaz. Kapansana. Lanet araç.
Tamamdır, bitti. Arkadaşlar şimdi galiba şeye gidiyoruz. Villa. Bakayım. Buraya yaptık aynen.
Ben de var mı?
Villam var tabii ki oğlum. Ha bu arada süspansiyonları göstermedik lan. Bak böyle. Bak şimdi hoppa. <laughs> Ön basık.
Niye yaptın böyle sağ sol? Sağ sol yaptı.
Sağ mı yapayım? Bekle dur, kalksın bir araba. Kalk lan. Lan şerefsiz.
Girdi sana.
<laughs> İndi lan.
Götüne girdi ama.
<laughs>
Sağ sol yap bakalım. Sol yap.
Oğlum dur olmuyor lan, bir dakika yapamadım. Aha yaptım.
Çarpıya basılı tut.
Aha yaptım.
Çarpılı basılı tut.
Nasıl oldu ama? Ova.
Sol.
Neyse oğlum hadi gidelim şeye gidelim. Öbür garaja gidelim benim.
Yap.
Filla filla. Aslında orada da bak. Aha. Bunu söylemeyi unuttum. <laughs> Korna.
Ya
Aa doğru. Doğru doğru doğru.
var da var da.
Ama hayır. Bak. Bak e, yatla şeyi ikinci bölüme saklayacağım ben. Yatla şirket var bir tane. Bir de sürprizim var bir tane daha. Bir tane sürprizim var. Onu da izleyiciler bakalım beğenecek mi? Onları şimdi yapmayacağım. Kusura bakmayın ama. Şimdi yapmadığım için. İkinci bölümde yapacağım onları. Göstereceğim yani ikinci bölümde. Villaya bununla gidiyoruz ya. Bak görüyorsun değil mi? Yani bir de hani mesela hangi arabanın modifiyesini beğenmediyseniz onu söyle, söyleyebilirsiniz. Onu söyle, söylemişim lan onu ben. Söyledim galiba. Hayır yani istedikleri aracı mesela şöyle şöyle modifiye işte şu rengi yap dedikleri falan yaparım yani. Hiç sıkıntı yok.
Ben, ben güzel araçları ben sevmiyorum ya. Ama hoşuma gitmiyor ya.
Kanka yani o tercih meselesi. O tercih meselesi.
Ama ben çok sevmiyorum ya.
Olabilir. Olabilir.
Ama bazen çok olabilir.
Tabii me- mesela ben seviyorum. Hadi bu kadar çok gezdik.
O ne lan?
Kanka bak.
Solda finish mi var?
Nereden benim villam ha?
Aç. Aç kapını.
Sen bana mı şekil yapıyorsun lan? Neyse hadi hadi binelim. Bir şey girelim. Ya bur burada çok kötü şeyler var ya. Aslında burayı hiç gezdirmeseydim. Ama olsun.
Aç kapını.
Oo, hiç çok kötü şeyler var oğlum burada ya. Çaldın mı?
Kesin saçma sapan araçlar var orada.
Oğlum dışarıya çıktım lan. Allah seni çaldın diye.
Allah gittim kendim garajıma girdim ya.
Senin de burada garajın var. Vay trek.
Çık. Lan lanet karı.
Dur kanka ben şu an arabaları tanıtmaya başladım bile. Burada çok kötü arabalar var, sen gelme. Bak şu.
Geleceğim.
Hadi hadi.
Kapını.
Çabuk gel hadi.
Bakayım Batuhan Kahraman.
Aa oğlum.
Kahraman.
Ya <laughs> kusura bakmayın arkadaşlar ya.
İkinci bu. İkinci söyledim bak.
İki oldu. Üçüncü de artık.
Git garaja çıkma orada. Bana kadar çık.
<laughs>
Oradan.
Tamam, çaldın şimdi.
Şimdi kapıya git, aç kapıyı. Açan kapını.
Çabuk çabuk bekle.
Beş saniyem var, tamam.
Arkadaşlar
Araç yok lan burada.
kayıp, hepsi kötü oğlum.
Fakir araç.
Bak e, bu burada bu var, adını unuttum. Grotti Best diyormuş.
Bu bok aracı. Bu
E, bu arkadaşlar bu bu entity lan bir sus lan. Bu entity'yi hiç dikkate almayın. Bunu hani bildiğin salladım ben, anladınız? Hani öyle böyle değil. Bunu çok kötü bir şekilde yaptım. Şu bu önceden bana heistlerde işe yarıyordu. Şimdi yaramıyor.
ben bu Osiris'i hiç sevmiyorum.
E ben de sevmedim ama işte aldım. Ama şu araba, bu çok güzel araba.
Bu, bu araç benim en çok hoşuma giden G T A araç, e, tüm araçları demeyeyim de tabi araç çok hoşuma gidiyor böyle.
Gel bin lan buna, gel.
Yok bu araç, bu, bu araç çok seksi ya.
Çabuk gel, hızlı gel hadi.
Garı koşmuyor.
Karakoş. <laughs>
Götüne kaldır garı. Bas gaza çıkın, bas gaza. Teyp aç.
Yok oğlum, açma açma. Şimdi telif yemek daha durduk yere. İlk videoya kanalım.
Aha herhalde burada araba var.
Evet arkadaşlar, bugünlük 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 videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Beğenin.
Beğenin.
Çılgın cennet olacak bak.